Bir gün evde yine tek başıma oturup televizyon izliyordum. Ama hiç de güzel bir şey yoktu kanallarda. Bir baktım annem arıyor. Hemen açtım.
Alo kızım, bugün eve temizliğe biri gelecek. Onu içeri al, güzelce evi temizlesin. Her tarafı pırıl pırıl yapsın.
Tamam dedim ve telefonu kapattım. Gerçekten çok sıkılmıştım böyle şeylerden. Gideyim de bari biraz piyano çalayım diye düşündüm. Na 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 na. Oy canım piyanom. Biraz çalayım da kendime geleyim dedim. Sıkıntım geçsin. O da ne? Birden kapı çalmıştı. Bu annemin dediği kişi olmalıydı. Koştum. Bakayım bakayım kim gelmiş. Aman ya Rabbim, bu tip de ne ya? Şuna bakar mısınız? Bu kim ya? Deli kuaföre çok benziyor. Acaba temizlikçi mi? Temizlikçi çağıracaktı hani. Ay ısrarla çalıyor. Tamam gel. Buyurun, hoş geldin. Hiçbir şey söylemeden gitti bu ya. Aa, ben yine kimlerle denk geliyorum? Ee, şey bir saniye, pardon pardon, siz annemi çağırdı. Ee, temizlik için gelensiniz değil mi?
Evet evet, temizlik. Her taraf çok temiz olacak. Çok temiz olacak her taraf.
Ya sanki ben sizi bir yerden tanıyor gibiyim ama.
Ben ilk defa geldim bu eve. Bu ev benim ilk defa geldiğim bir temizlik evi. Çünkü çok kirli. Gördüm, burası buralar hep kirli. Senin saçın saçın.
Aa, hayır hayır hayır.
Her taraf kirli. Bana çabuk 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 çabuk.
Hayır hayır, ben temizim. Ne istiyorsunuz? Pardon. Tamam, sakin olun, bana anlatın.
Getir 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 getir.
Ay bir şeyler oluyor.
Tamam sakinim.
Bir şeyler oluyor efendim.
Tamam şimdi çok sakinim. Bana kova getir, kova getir, vilada getir. Tamam, tuz ruhu, tuz ruhu.
Ya da.
Ondan sonra e, çamaşır suyu getir, domates getir.
Ee...
Hepsini getir. Bütün temizlik malzemelerini burada istiyorum. Çabuk istiyorum, hemen istiyorum. Getir. Çabuk, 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 çabuk.
Aa! Ya!
Çabuk getir.
Bu ne değişik bir adam ya. Benden bir sürü malzeme istedi. Hepsini aklımda tutamadım ki. Tamam, deterjan vardı. Çamaşır suyu vardı. E, bir tane daha deterjan vardı. Ah anne, ah başıma neler işler açıyorsun ya. Bekle bekle geliyorum.
Gerçekten, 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 gerçekten.
Ya geldim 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 geldim. Geldim. E, getirdim hepsini. Ay sakin olun bir saniye. Bakın Vilada da var. Vilada'yı da getir. Ama e, lütfen Vilada.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Vilada evet biliyoruz Vilada.
Bu ne? Bu ne? Vilada, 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 vilada.
E, ya nasıl bir şey? Aa, sürme bana onu ya, sürme.
Ay!
Ya yapmasana, anlamıyor musun yapmadan ya ben.
Duru, duru, duru.
Dinle bir beni. Malzemelere bak, doğru mu değil mi ona göre. Nasıl biri ya, of. Evet, çamaşır suyu evet.
Çamaşır suyu, çamaşır suyu, çamaşır,
Aa! Vuracağım şimdi bir tane, vurma bana ya. Allah Allah ya.
çamaşır suyu,
Uf anne ya, ne Mi arasam, ne yapsam?
Doğru, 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 tamam, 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 tamam.
Doğru değil mi? Tamam. E, o, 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 doğru değil mi hepsi? Ee, ne yapıyorsunuz beyefendi? Beyefendi, e, yakışıyor mu sizin gibi birine? Ne oldu? Ne oldu? E, e, tuhaf tuhaf şeyler yapıyorsunuz. Korkuyorum, bakın yapmayın lütfen gerçekten.
Bu evde kedi var.
E, evet zaten iki tane kedim var.
Bu evde kedi var.
Annem söylemedi mi size?
Nerede kediler?
İki tane kedim var.
Nerede kediler?
Ne yapacaksınız kedilerime?
Nerede?
Yatıyorlar, uyuyorlardır herhalde.
Kediler temizleyeceğim böyle.
Ey, hiç gerek yok.
Temizleyeceğim.
Hiç gerek yok. Ben onları zaten her gün tarıyorum, temizliyorum.
Temizleyeceğim. Getir kedileri.
Hayır ya beyefendi yapmayın.
Temizleyeceğim. Getir kedileri. Getir kedileri. Kedileri getir.
Püfür püfür anneciğim, eve yeni bir tane temizlikçi geldi. Kediler pis diyor, sizi bulmaya çalışıyor. Sen burada kal, tamam mı?
Kedi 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 kedi.
Saklan. Ay geliyor ya. Püfür püfür püfür.
Buldum kediyi.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır, kedimi bırak, kedimi bırak.
Buldum kediyi. Getir. Temizleyeceğim, sileceğim, sileceğim. Böyle böyle sileceğim. Ya getirsene kediyi. Niye benden kaçıyorsunuz kediler? Çok temiz lan beni.
Ya bırak peşimizi artık kedimi. Hadi kaç püfür, kaç sen, kaç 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 kaç. Ke- kedi medi yok sana, tamam mı? Kedilerimi artık temizleyemezsin, yeter ya.
Bana ne kızıyorsun? Kedilerini temizleyeceğim ben senin ben.
Ne yapıyorsun sen ya? Buraya temizliğe gelmedin mi sen? Niye kedilerimle beni kovalıyorsun? Kediler pis diyorsun. Sensin pis ya.
Bir kere ben pis değilim, sen daha pissin. Buradaki evdeki her şey çok pis. Her şey çok pis. Sen aşırı pissin. Ben hepsini temizlemem lazım. Sen bana izin vermiyorsun.
Ne demek izin vermiyorum ya? Sabahtan beri istediğim malzemelerin hepsini teker teker getirdim. Bezini verdim, her şeyini, viladanı bile getirdim. Benden daha ne istiyorsun? Bak düzgün temizlik yapmazsan annemi arayacağım bu sefer.
Tamam tamam, temizleyeceğim. Bütün evi temizleyeceğim. Her tarafı yapacağım. Ama sen git, sen git. Git buradan. Git buradan, ben her tarafı temizleyeceğim. Evi böyle koptu yapacağım. Her tarafı böyle böyle diye baldok yalayacağım. Diye yalayacağım, tamam mı? Tamam mı?
Bak gideceğim ama her yeri pırıl pırıl istiyorum, tamam mı? Her şey güzel olacak, her yer parlayacak. Kedilerimi de rahat bırakıyorsun. Şimdi gidiyorum. Temizleyeceğim, temizleyeceğim dedi de bu nasıl bir temizlik ben anlamıyorum ki. Tavanları bile dalıyor şimdi. Ne yapacağını da şaşırmış. Aa, sopayla dans ediyor. Yemin ediyorum delirmiş bu ya. Ne yapıyor şimdi? Ah, viladayı bıraktı. E, nereye koşuyor? Hayır hayır ya, perdelere deterjan mı sıkılır ya? Perdeleri siliyor şimdi. Gerçekten delirmiş. Ben ne yapacağım, ne yapacağım ya? Bu nasıl bir insan? Tavanları siliyor, evi temizleyeceğim diyor. Kedilerimi siliyor, sonra diyor seni de temizlemem lazım diyor. Ne yapacağımı gerçekten hiç bilmiyorum. Annem böyle birisini çağırmış olamaz ki. Bir saniye ya. Gerçekten annem böyle birisini çağırmış olamaz. Annemi aramam lazım. Hemen annemi arayacağım. Hadi anne aç, anne aç. Hadi lütfen çabuk aç anne ya. Her an gelebilir.
A- Alo, alo.
Alo kızım yavrum.
Anne, anne bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsun?
İyiyim, işteyim. Eve bir temizlik için birini göndermiştim. Geldi mi yavrum?
Ee, şey anne biri geldi ama bence bu senin çağırdığın kişi olmayabilir. Çünkü böyle yüzü boyalı deli deli hareketler yapıyor. Sen bunu nereden çağırdın? Nereden buldun?
Kızım internetten buldum.
Yani nasıl internette? İnternette ne yazdığında çıktı?
crazy temizlik nokta com yazdım. Oradan birini gönderdim yavrum.
Anne ilk defa duyuyorum böyle bir site yani. Ya gerçekten nasıl böyle bir şey yapabilirsin?
İşini,
Bilmediğin birini nasıl çağırabilirsin?
işini temiz yapsın da biz şans vermiş oluruz yavrum. Önemli değil. İşini temiz yapsın.
Anne tamam tamam anne tamam teşekkür ederim. Sen kapat, ben çözeceğim bu olayı, tamam mı?
Hadi öpüyorum. Hoşça kal.
Tamam hadi görüşürüz, hoşça kal. Üf, İnternetten bakmam lazım ya. Bu kim, bu site ne yani? Crazy Crazy temizlik nokta com. Hayır hayır hayır.
Temizleyeyim bir dakika. Bu kaldı, bu kaldı.
Hayır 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 hayır.
Bir dakika ver, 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 bana, bana, bana. Bana ver.
Bilgisayarımı bırakır mısın?
Bilgisayarı, bilgisayar. Bir dakika.
Hayır hayır, su sıkma bilgisayarıma.
Bir, bir bana bırak bilgisayarı ya.
Ya lütfen artık git, lütfen artık git. Bırak şu bana temizleme.
Bir dakika temizle.
Hayır temizleme.
Pis olmuş. Sen de pissin.
Aa, kapı çalıyor, kapı çalıyor, kapı, kapı çalıyor. Dur. Geldim, geldim.
Merhaba hanımefendi. Yakın zamanda akıl hastanesinden kaçan bir hastamızı arıyoruz. Ee, yüzü boyalı, beyaz önlük giymiş bir erkek hastamız. Buralarda görmüş olabilir misiniz acaba?
Evet evet benim evde var öyle biri, sürekli temizlik yapıyor, temizlik yaptığını söylüyor.
Merak etmeyin hanımefendi. Zararlı bir insan değil. Ben şimdi onu alacağım. Hastaneye götüreceğim. Güvenli bir şekilde gideceğiz.
Hemen hemen buyurun buyurun böyle geçin, lütfen gelin.
Temizlik yapalım.
Buyurun gelin efendim, burada işte.
Temizlik yapalım.
Burada şöyle göstereyim.
Temizlik yapalım.
Gel oğlum.
Temizlik
Gelin
Gel bakayım.
yapalım. Ben
gelin gelin iyice yanına.
Gel.
her yeri, her yeri temizledim.
Gel. Gel.
Evinizi temizledim hep. Her tarafı temizledim.
Hayır ee, şey.
Ben var ya çok temiz bir insanım.
Evet evet doğrudur oğlum.
Seni de temizlerim. Onu da temizlerim.
Gel gel.
Herkes
Güzel bir yer.
Lütfen götürür müsünüz?
çitilerim mi seni? Senin
Gel gel.
Hayır lütfen, teşekkür ederim.
çitilerini.
Hadi
Tamam
Güzel bir yer var,
görüşürüz.
gidiyorum.
oraya
Tamam.
Şimdi orayı temizleyeceğim.
gideceğiz. Gel.
Şimdi oraları da temizleyeceğim.
Evet evet gel bakayım.
Her tarafı temizleyeceğim.
Ya böyleleri hep benim bulur. Böyle şeyler hep benim başıma mı gelir? Bıktım artık ya.